Herkese merhaba, ben Gökyüzü Rehberi Didem Kılıç. Venüs'ün burç değiştirmesiyle ilgili konuda beraberiz. Venüs Kova burcuna geçiyor 17 Ocak 2026'dan itibaren. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle ilişkilerde biraz daha özgür ve mesafeli olacak olduğumuzu anlatırken Kova burcu sizlerin de doğum haritasında hangi hayat alanınıza denk geliyorsa işte bu hayat alanlarınızla alakalı konuları biraz daha Venüsyenleştirecek diyebiliriz. İlişki dinamiklerimiz biraz daha kova gibi bir temaya bürünecek. Bu hem ilişki kalitesini hem sevgi ve değer verdiğimiz alanlarla ilgili o değer duygusuna ilişkin konularda hayatımızda daha çok kova tarzı çalışacak olduğunu anlatıyor. Astrolojide Venüs nasıl sevdiğimiz, nasıl aşık olduğumuz, nasıl değer verdiğimiz, nelerden hoşlandığımız, ilişkilerden beklentilerimiz, çekim gücümüz, sanata, estetiğe, yaratıcılığa bakış açımız, kendimize verdiğimiz özdeğeri anlatır. Venüs artık Kova burcunda seyahat edecek olduğu için bu konularla ilgili beklentilerimizi biraz daha Kova temasında yaşayacak olacağız demektir bu. Arkadaşlık bağları, sosyalleşme, iletişim kurmak ve fikirlerimizi paylaşmak, fikir birliği oluşturmak, düşüncelerimize uygun düşünce toplulukları içerisinde yer almak, sosyal platformlarda, oluşumlarda yer almak biraz daha önem kazanacak. Orijinal, yaratıcı, sıra dışı kişilerle bir araya gelebiliriz. Ve bu tarz insanlarla bir arada olmak bizlere çok daha keyif verici olabilir. Özgürlüğümüze ve bağımsızlığımıza kısıtlama gelmesine katlanamayacak olduğumuz durumlar söz konusu olursa da itiraz eden, hatta isyana varan tavırlar sergileyebiliriz. Kendi inandıklarımız veya inançlarımız doğrultusunda hareket etmek isteyeceğimiz bu süreçte çok da emirvari tarzda hareketlerden de hoşlanmıyor olacağız. Özellikle ikili ilişkilerde daha çok özgürleşmek isteyebiliriz ki ilişkisinin temelleri sağlam olmayanların Venüs Kova transitiyle dikkatli olmasını rica ederim. Çünkü burada yaşanabilecek sorunlar özgürleşme temasında çok fazla ortaya çıkardığı için tatsız durumlar ve hayal kırıklıklarının yaşanabilecek olduğunu anlatır. Modanızı yeniden yaratabilirsiniz. Kıyafetinizi, aksesuarlarınızı, saçınızı, başınızı, estetik anlamda kendinize katmak istediğiniz her şeyle alakalı yeniliklere gidebilirsiniz. Size yapılması söylenen ya da dikte edilen şeyleri yapmaktan kaçınıp kendinizi ve özgün yanınızı ortaya koyabilirsiniz.
Aynı zamanda bu transit arkadaşlıkların her şeyden önemli olduğunu da gösterecek. Belki bazılarınız için bir arkadaşlık aşka dönüşebilir veya sevdiklerinizle oldukça aynı düşüncede olduğunuz ve çok güzel fikirleri paylaştığınız arkadaşça geçen bir dönem de geçirebilirsiniz. İnternet aşkları söz konusu olabilir. Özellikle bekar olanlar için daha çok topluluklarda, kalabalıklarda tanışmaların yoğun olacak olduğunu anlatırken, insanlıkla alakalı hümanizm, gruplar, dernekler, kulüpler, organizasyonlar içerisinde yer alabilirsiniz. Kendi inançlarınızı ve düşüncelerinizi daha hararetli savunmanızı da sağlayacak. Her ne düşünüyorsanız net ve açık bir şekilde ortaya koyma zamanında olacağız ve ilişkilerimizde bu değer ve ilkelere göre yeniden şekillendirmek istediğimiz alanlar varsa revize edebileceğiz. Özel hayatımızda daha önce yapmadığımız, denemediğimiz, belki farklı, belki değişik şeyler yapmak isteyebiliriz. Ya da belki ilişkiye biraz hareket katmak, delilik katmak da söz konusu olabilir. İlişkilerde bizi etkileyen şey daha çok zihinsel konular olacak. Birinin fizikinden, fiziksel özelliklerinden önce işte yakışıklı ya da güzel olması bizi çok fazla ilgilendirmeyecek ama entelektüel olması, fikirleri, konuşması daha etkileyici gelecek bu dönemde. Bu süreçte başlayan ilişkilerde belli taahhütlerin altına girmek isteyebiliriz. Söz vermek, bağlayıcı konular bizi biraz korkutabilir de. İlişkilerin Venüs Kova burcunda başladığı dönemlerde biraz ileriye doğru dönük olmakla alakalı, uzun ömürlü olmakla alakalı dikkat edilmesi gerektiğini unutmayın lütfen. Evlilik teklifi edecekseniz, nişan, söz gibi böyle bir şeylere ya da çıkma teklifiyle alakalı, flörtleşmeyle alakalı iki kere düşünmenizi tavsiye ederim. İlişkilerde biraz daha isyankar tavırlar görülebilir. Özel hayatınızda bugüne kadar alttan aldığınız konuları artık alttan alamayacaksınız ve tavrınızı koyacaksınız ortaya. Kendinizdeki güzelleştirme konuları için biraz daha böyle farklı, değişik metotlar kullanabilirsiniz. Mesela saçınız sarıysa bir anda kızıla dönebilirsiniz. İşte koyu kahve ise sarıya dönebilirsiniz gibi bu tarz böyle 180 derecelik dönüşlerin olduğu tarzlara bürünebilirsiniz. Ya da bugüne kadar yaptıklarınızın dışında uygulamalar da yapabilirsiniz. Ya da daha önce denemediğiniz farklı modeller, renkler, değişik stiller, değişik takılar gibi biraz daha kalıplarınızın dışına çıkmak, biraz daha her zaman oturmuş olan o tarzınızı kırmak isteyebilirsiniz. Bacaklarınıza bu dönemde sağlıkla ilgili lütfen dikkat edin.
Bacaklarla alakalı yaşanabilecek sıkıntılar, hastalıklar, rahatsızlıklar gündeminize gelebilir. Özellikle epilasyon yaptırmak isteyenleriniz varsa mesela masajlar, kremler gibi bu tarz şeylerin bakım konularının içinde olmak isteyenleriniz varsa Venüs Kova transitini çok rahat değerlendirebilirsiniz. Yalnız olanlar dediğim gibi aşk ortamlarında aşkı bulabilir. Arkadaşlarınız sizin için çöp çatanlık yapabilir ya da bir süredir arkadaş olduğunuz bir kişiyle birden daha özel şeyler paylaşmaya başlayabilirsiniz veya dahil olduğunuz derneklerden, kulüplerden, sosyal gruplardan tanışacak olduğunuz kimselerle de aşk hayatınız hareketlenebilir. Ya da bağlı olduğunuz aktivist eylemler varsa burada da gene karşılaşabilecek olduğunuz, aşkla karşılaşabilecek olduğunuz enerjilerinde çalışacak olduğunun altını çiziyor tabii ki bu görünüm. Sevgi ilişkiler gezegeni tabii ki Venüs, otomatikman sosyal medya arkadaşlıklarının, internet aşklarının biraz daha ortaya çıkacak olduğunu anlatıyor ki Kova burcu zaten modern astrolojide Uranüs, klasik astrolojide Satürn tarafından yönetilen bir burçtur. Venüs Kova transiti biraz daha sürünün dışına çıkabilen, zekasını konuşturan, entelektüel kişilerin daha ön planda olacak olduğu günler demek. İlişkilerde daha rafine zevklerin, dostlukların aranacağı bu zaman döngüsü içerisinde zaten partnerler de birbirine bireysel alanı eğer yaratmıyorsa ya da sunmuyorsa ayrışma ve ayrılma, ilişkinin çatırdaması gibi durumlar söz konusu olabilir açıkçası. Gelecek vaat etmeyen her türlü insan, konu, durum, neyse olgu, özgürce güle güle diyebilecek olduğunuz bir enerjinin çalıştığını unutmayın lütfen. Bu süreçte güzel güzel manifestler yapabilirsiniz. İyi düşünelim, iyi şeyler olsun enerjisini aktif edebilirsiniz. Venüs aynı zamanda bir finans, para göstergesi olduğu için teknoloji ve yapay zekanın öneminin biraz daha arttığını göreceğiz ve sanal ticaretle ilgili artışları da görüyor olacağız. Kariyer konularında ilkleri gerçekleştirmek isteyenleriniz varsa bunun için doğru zamanda olduğunuzu da unutmayın lütfen. Her türlü konuda farklı hissetmek ve biraz dikkat çekmek için sıra dışı hareketlerde bulunabiliriz. Normalde mesela çok istenmeyen ya da aranmayan şeylerin bir anda aranılmaya başladığı durumlar olabilir. Kolektif çalışmalar, proje bazlı işler içerisinde verimliliklerin artabileceğini anlatırken Venüs Kova transiti kendi işini kurmak isteyenler için de destekleyici bir zaman diliminde olacak. Değerlendirmenizde fayda var.
İlişkilerde ise partnerle birlikte bir şeylere karşı durma isteği görülebilir. Biz böyleyiz dediğiniz bir enerjide olabilirsiniz. Ve buradaki tercihleri ifade ettiği için Venüs aynı zamanda ilişkilerde kadın hakları, cinsiyet ayrımlılığı konusunda da tepkiselliğin artabilecek olduğu durumlarında söz konusu olabilecek olduğunu anlatıyor tabii ki. Sosyal ilişkilerde, siyasette, duygusal etkilerden ziyade yapaylık, yüzeysellik görülebilir. Kendimizi adeta bir robot gibi hissedebiliriz. İlişkilerin başlama, sürdürülme şeklinde farklılıklar olabilir. Hatta istiyorsanız ilk adımı karşıdan beklemeden siz bile atabilirsiniz. Gelelim burçlara göre Venüs Kova transitinin etkilerine. Koç ve yükselen koçlar, arkadaş çevrenizle ilgili algılarınız değişebilir. Güçlü, zeki ve gelecek vadeden bir çevreye dahil olabilirsiniz. Davetlere, kutlamalara, seyahatlere katılmak oldukça kendinizi geliştirmenizi sağlayacak. İlişkilerinizde saygı çerçevesi içerisinde kişisel alanınızı yeterince koruyabilirseniz, ilişkilerinizde de bağlarınız güçlenebilir. Grup çalışmaları içindeyseniz tatsızlık, kavga, gürültü çıkmadan devam etmeye özen gösterin. İş hayatınızda yapılabilecek yeni bir yapılandırma ya da revize etme konuları gündeminizde olabilir. Bazı gelecek planlarınızı gerçekleştirebilirsiniz ya da iş hayatınızdaki kazancınızda bir artış ve zam durumu olabilir. Boğa ve yükselen boğalar, kariyerinizle ilgili daha ciddi düşünmeniz gereken bir zamana giriyorsunuz. Güçlü otorite figürleri ve kurumlar sizi destekliyor olacak. Teknoloji odaklı şirketlerle görüşmeler içindeyseniz onay alabilirsiniz. Aile ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Kişisel bir hayat alanı yaratabilirsiniz. Farklı bir şehre, ülkeye taşınmak isteyebilirsiniz. Ya da ailenizden ayrı bir eve veya eşyaya sahip olmak isteyebilirsiniz. İlişkilerde ayakları sağlam yere basan, ciddi gelecek planlarına dahil olmak isteyenlerle yolunuzu daha güçlü bir biçimde devam ettirecek olduğunuzu söyleyebilirim. İkizler ve yükselen ikizler, içinizin umutla dolduğu, güç gözüken işleri kolaylıkla hallettiğiniz, şansınızın yaver gittiği bir zamana giriyorsunuz. Başlatacak olduğunuz işler büyümeye çok elverişli olacak olduğu için lütfen bu süreçte karşınıza çıkan şans, imkan ve fırsatları kaçırmamaya özen gösterin. Sizin önünüzü tıkayan herhangi bir engel, durum, konu, olgu, toksit insan veya olaylardan özgürleşerek daha rahat ilerleyebileceğiniz ortamlara doğru da geçebilirsiniz ya da barış dolu ortamı yaratabilirsiniz. Farklı kültürlerden birileri hayatınıza girebilir. Beraber olduğunuz biri varsa geleceğinizde partnerinizle idealize edebilirsiniz geleceği ve yeni deneyimler elde etmek için de farklılıklar katabilirsiniz ilişkinize.
Yengeç ve yükselen yengeçler, değişime ne kadar açık olursanız, ne kadar risk alacak olursanız aslında o kadar da bereketinizin artacağı bir süreç. Güvenli alanda kalmak bu süreçte elinizdekileri kaybetmenize neden olabilir. Krizleri fırsata çevirebilirsiniz. Banka işleriniz başarılı bir şekilde ilerleyebilir. Kredi, yatırım fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. İnternette yapılan böyle sürpriz kazançlı konular içinde olmak ve buradan kazanç elde etmek durumları olabilir. Teknoloji üzerinden fark yaratabilirsiniz. Ortağınız, sevgiliniz veya eşiniz yoluyla sizi daha fazla fark yaratacak durumlar içerisinde de kalabilirsiniz. Aslan ve yükselen aslanlar, herkesin ruhuna göre o ruhu anlayarak, o duygu durumunun hangi duygu durumunun içerisinde olduklarını anlayarak, hoşgörüyle yol alarak ilerleyebileceğiniz bir zaman. Küslüklerin son bulması, barışların gerçekleşmesi, sevdiklerinizle kalabalık ortamlarda bulunmak, eğlencelere, davetlere, sosyal platformlara katılmak. Eğer yollarınızı ayırmak istediğiniz kişiler varsa da tatsızlık çıkmadan ilişkileri kesebileceksiniz. Hem müşteri hem özel ilişkinizle çeki düzen vermek ya da revize etmek istediğiniz konular varsa yapabilirsiniz. Bekar olan aslan ve yükselen aslanların bu dönemde hiç ummadıkları alanlardan ummadıkları şekilde tanışmalar yaşanabilecek olduğu gibi ilişkisi var olanların da bu ilişkiyi biraz daha özgürce ama beraberlikle de ilerlemesi isteği ön planda olacaktır. Başak ve yükselen başaklar, görevinizi organize edeceğiniz, görevlerinizi çok iyi planlayarak ilerleyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Çalışma hayatınız renklenebilir. Muhasebeci, asistan ya da yeni çalışanı işe alabilirsiniz. İş kollarınızı büyütebilirsiniz. Gelecek vaat eden yeni bir yatırımı gene iş hayatınıza ekleyecek olduğunuz gibi size zarar veren alışkanlıklar ve bağımlılıklardan özgürleşmek adına harekete geçebilirsiniz. Yeni bir kişisel bakım ürünü ya da tarzını kullanmaya başlayabilir veya oldukça geliştirilmiş etkili bir tedavi yöntemini de deneyebilirsiniz. Terazi ve yükselen teraziler, yeni bir spora, hobiye başlayabilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Herkes tarzınızı konuşacak olduğu bir döneme giriyorsunuz çünkü etrafa çok güçlü bir aura yayıyor olacaksınız. Çocuğu olanların çocuğunuzun geleceğini düşünerek zekice bir girişim yapma adına adımlar atabilirsiniz. Yalnız olan teraziler, aynı anda birden fazla talibiniz çıkabilir. Arkadaşlarınızla sevgi dolu zamanlar geçirebilir, birbirinize küçük ama anlamlı hediyeler alıp verebilirsiniz. Bir arkadaşınızla ortak bir yatırımla alakalı bir fırsatta karşınıza çıkabilir. Akrep ve yükselen akrepler, Aile hayatınıza huzur ve barış gelebilir. Kaotik olaylardan daha güçlü biçimde çıkabilirsiniz. Evinizde önemli buluşmalar, davetler olabilir. Arkadaşlarınızı ağırlayarak onlarla güzel vakit geçirebilirsiniz. Evlilik ya da iş nedeniyle taşınma ya da ev kiralama gibi, iş yeri kiralama gibi böyle işlerinizde, çevrenizin de size yardımcı olmaya çalışacak olduğu bir döngüye giriyorsunuz. Alacaklar, verecekler, miras ve kredi konularında haklarınızı alabileceksiniz. Güçlü referanslar sayesinde resmi işleriniz hız kazanacak olduğu gibi evini değiştirmek isteyenler ya da yeni ve farklı bir kreasyon yaratmak isteyenleriniz varsa da bunu denemek için tam zamanı diyebilirim. Yay ve yükselen yaylar, birilerini ikna etmek, beraberce ortak bir amaca doğru yürümek sizin için daha kolay bir hale gelecek. İstekleriniz karşısında kişiler tarafından oldukça zeki görüleceksiniz. Bir grubun beyni haline gelebilirsiniz. Anlaşmalar, yatırımlar, paradan para kazanmanıza olanak sağlayacak fırsatlar karşınıza çıkabilir. Partneri olanların yeni yerler keşfetmek, ortak bir atölyeye katılmak, sinema ve tiyatroya gitmek gibi güzel zamanlar geçirmek adına elverişli bir döneme işaret ederken, el becerileri geliştirmek isteyenleriniz varsa bu dönemi değerlendirebilir. Yazı yazmak ve yazdıklarınızı eğer yayınlamak için harekete geçmek istediğiniz bir zaman arıyorsanız da işte o zaman içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Oğlak ve yükselen oğlaklar, harcamalara dikkat. Yeni mal, teknolojik eşyalar satın alabilirsiniz. İnternetten önemli veriler toplayabilirsiniz. Bugüne kadar herkesin kaçtığı bazı şeylerde siz gelecek görüp o alana dahice yatırımlar yapabilirsiniz. İlişkiler başta olmak üzere zevklerinizin biraz değiştiği bir sürece giriyorsunuz. Hoşlandığınız biri varsa arkadaşlıktan sevgililiğe geçebilirsiniz. Yüz bölgenize yaptıracak olduğunuz işlemler bu süreçte yüzünüzü daha parlatacaktır. Bunu da söylemek isterim. Kova ve yükselen kovalar, hayatınızın neredeyse her alanında devrimsel değişimler yapmaya hazır olun. İmaj değişimi, estetik işlemleri yapabilirsiniz. Hayatınızdaki insanlarla keyifli ortamlar yaratabilir. Bu ortamlarda denge ve barış sağlayabilirsiniz. Yeteneklerinizi geliştirmek için iyi bir fırsat. İlgi odağı olabilir, yaptıklarınızı beğendirebilirsiniz. Eski bir ilişki veya ortaklık ilişkinizi gözden geçirebilir, küs olduğunuz, aranızın tatsız olduğu kişilerle barışabilir ve aranızda düzeltmek için bu imkanı kullanabilirsiniz.
Balık ve yükselen balıklar, sezgilerinizin derinliklerinde ruhsal bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Sanatsal işlerle ilgilenmek, hayalleriniz için yapacağınızı manifestlemek için uygun bir dönemdesiniz. Kadersel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Psikolojik olarak biraz kendinizi iyi hissetmediğinizde terapi almak için uygun bir zamandasınız. Kalabalıklardan uzaklaşmak, biraz izole kalmak, tek başınıza olmak isteği artabilir. Yurt dışı ya da şehir dışında keyifli bir seyahate çıkabilirsiniz ya da uzaklarda olan tanıdıklarınız ve akrabalarınızla tekrardan bir araya gelip görüşme imkanı da bulabilecek olduğunuzu anlatıyor gökyüzü. Herkese güzelliklerle geçen bir Venüs Kova transiti olmasını diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.